Bu videoyu izleyen herkes aynı şeyi yaşamadı. Ama bazıları aynı rüyayı gördü. Bu iddia bana ait değil. Birazdan izleyeceğiniz verilerde kimse birbirini tanımıyor. Bu videoyu izlerken senden özel bir beklentim yok. Bir şey yapmanı istemiyorum. Bir şeye inanmanı da. Sadece dinlemeni istiyorum. Çünkü bu anlatı dinlerken değil, sonrasında çalışıyor. Bu videoyu izleyen herkes aynı şeyi yaşamadı. Hatta çoğu hiçbir şey yaşamadı. Ama bazıları aynı rüyayı gördü. Bu iddia ilk ortaya atıldığında ben de ciddiye almadım. Çünkü internette herkes her şeyi söylüyor. Ama burada küçük bir fark vardı. Yorumlar rastgele değildi. İnsanlar rüyayı aynı kelimelerle anlatmıyordu. Ama aynı hissi anlatıyordu. Bir koridor, bir oda, hatta bir bekleme alanı diyen dahi vardı. Detaylar farklıydı. Ama ortak bir cümle vardı. Yalnız değildim. Bu cümle defalarca tekrar ediyordu. Üstelik bu insanlar birbirini tanımıyordu. Aynı ülkede değillerdi. Aynı saatte de izlememişlerdi. Ama rüyalar aynı zaman aralığında görülüyordu. İzledikten sonraki ilk gece. Bu noktada iş psikolojinin alanına giriyor. Beyin özellikle uykudan önce alınan uyarılara açıktır. Ses ritmi, tekrar ve boşluk. Bunlar zihinde iz bırakır. Ama burada bir sorun var. Videoda rüyayı çağrıştıracak açık hiçbir görüntü yok. Ne bir koridor, ne bir oda, ne de bir figür. Sadece yavaşlık var, tekrar var ve belirsizlik. Bu belirsizlik herkesi etkilemez. Ama bazı insanlarda zihin boşluğu kendi doldurur. Ve ilginç olan şu. Rüyayı görenlerin çoğu videonun aynı bölümünü hatırladığını söylüyor. Dakika ve saniye veriyorlar. Bu da bizi rahatsız edici bir noktaya getiriyor. Eğer bu sadece hayal gücü olsaydı dağınık olurdu. Ama burada bir yoğunlaşma var. Aynı saniyeler, aynı geçişler. Bu noktada tesadüf kelimesi zayıf kalıyor. Bazı araştırmacılar buna kolektif çağrışım diyor. Yani farklı insanların aynı boşluğu benzer şekilde doldurması. Ama bu açıklama da her şeyi karşılamıyor. Çünkü bazı rüyalarda aynı detaylar var. Işık kaynağı, duvarın dokusu, sessizlik ve bir his. Tehdit değil, korku değil. Daha çok izleniyor olma hissi. Bu hissi yaşayanlar şunu söylüyor. Rüyada bir şey yapmıyordum. Sadece oradaydım.
Bu pasiflik önemli. Çünkü beyin genelde rüyada aktiftir. Burada değil. Burada zihin sanki bir sahnede duruyor ve bir şeyin olmasını bekliyor. Ama o şey hiç gelmiyor. Bu da sabah uyandığında insanda tuhaf bir boşluk hissi bırakıyor. Bazıları gün boyu bu hissin geçmediğini söylüyor. Bazıları ise bir daha rüya görmediğini. Ve şimdi sana şunu söylemem gerekiyor. Bu videoyu izleyen herkes aynı rüyayı görmeyecek. Belki sen hiçbir şey yaşamayacaksın. Ama belki de bu gece rüyanda daha önce hiç görmediğin ama garip şekilde yabancı gelmeyen bir yerde olacaksın. Ve sabah uyandığında şu soru kafana takılacak. Bunu ben mi gördüm? Yoksa bana mı gösterildi? Bu videonun deneysel olmasının sebebi bu. Çünkü etkisi izlenirken değil, sonrasında. Ve bazı şeyler ancak hatırlanınca rahatsız eder. Eğer bu videodan sonra rüyanda tanıdık gelmeyen ama açıklayamadığın bir şey görürsen hemen yazma. Önce kendine şunu sor. Bu bana mı ait yoksa bana bırakılmış bir şey mi?